Merhaba, ProD kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Prometric sınavlarına nasıl kayıt olacağınızı adım adım anlatacağız. ProD uygulaması ile kayıt sürecini nasıl kolayca tamamlayabileceğinizi öğreneceksiniz. ProD, Prometric sınavlarına kayıt olmayı ve sınavlara hazırlanmayı kolaylaştıran bir dijital platformdur. Şimdi kayıt sürecine başlayalım. Adım bir. ProD uygulamasına giriş yapın. İlk olarak ProD uygulamasını indirip hesabınıza giriş yapmalısınız. Eğer bir hesabınız yoksa kolayca yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Yeni bir hesap oluşturmak için gerekli bilgileri girin ve kaydolun. Ardından hesabınıza giriş yaparak ana ekrana ulaşın. Adım iki. Sınavımı bul sekmesine gidin. Ana ekranda Sınavımı bul sekmesini bulun ve tıklayın. Bu sekme sizi sınav kayıt sürecine yönlendirecektir. Adım üç. Sınav seçeneklerini inceleyin. Kayıt sekmesinde katılmak istediğiniz sınavı seçin. Sınav tarihleri, saatleri ve yerleri gibi bilgileri inceleyin. Adım dört. Sınav tarihini ve yerini seçin. Size uygun olan sınav tarihini ve yerini seçin. ProD, size en uygun tarih ve yer seçeneklerini sunar. Adım beş. Kişisel bilgilerinizi girin. Kayıt formunda gerekli olan kişisel bilgilerinizi doldurun. Adınız, soyadınız, doğum tarihiniz gibi bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde girin. Adım altı. Ödeme yapın. Kayıt işleminin son adımı olarak sınav ücretini ödemeniz gerekmektedir. ProD, güvenli ödeme seçenekleri sunar. Kredi kartı veya diğer ödeme yöntemlerini kullanarak sınav ücretinizi ödeyin. Ödeme işlemi tamamlandığında kayıt işleminiz de tamamlanmış olacaktır. Adım yedi. Kayıt onayınızı alın. Ödeme işlemi tamamlandıktan sonra kayıt onayınızı alın. Bu onay sınav günü için önemli bir belgedir ve yanınızda bulundurmalısınız. ProD ile kayıt sürecinizin her adımını takip edebilirsiniz. Kayıt onayınızı ve sınav bilgilerinizi uygulama üzerinden kontrol edin ve gerektiğinde güncelleyin. Artık sınavınıza kaydolduğunuza göre sınav hazırlıklarına başlayabilirsiniz. ProD, sınav hazırlık materyalleri ve stratejileri konusunda size yardımcı olur.
Çalışma programınızı oluşturun ve hedeflerinizi belirleyin. Düzenli ve planlı bir şekilde çalışarak sınavda başarılı olabilirsiniz. Sınav günü için gerekli tüm belgeleri ve malzemeleri hazırlayın. Kimlik belgelerinizi ve sınav giriş belgenizi yanınıza almayı unutmayın. Sınav merkezine erken giderek güvenlik kontrollerinden sorunsuz geçin. Sınav merkezinde kurallara uygun davranarak sınavınızı stressiz bir şekilde tamamlayın. Sınav sırasında sakin olun ve soruları dikkatlice okuyun. Zamanınızı iyi yönetin ve her soruya yeterli zamanı ayırın. Sınavınız tamamlandıktan sonra sonuçlarınıza ProD üzerinden kolayca ulaşabilirsiniz. Başarınızı kutlayın ve gelecekteki hedefleriniz için motive olun. ProD, Prometric sınavlarında başarıya ulaşmanız için yanınızda. Uygulamamızı bugün indirin ve sınav yolculuğunuzu kolaylaştırın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla ipucu ve bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başarılar!